Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yalı Çapkını yeni bölümünde Ferit Seyran'ın inadına Helin'le evlenme teklifi etmiş ve Helin bu fırsatı iyi değerlendirecek. Seyran aynı yere Tarık ile gelip olanları öğrenecek ve Seyran orada fenalaşacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.